Evet arkadaşlar, bugün fancam nasıl yapılır video ilk öncelikle Pinterest'e girdikten sonra ee, video fancam yazın. Ama dans da fark etmez aslında. Yani şimdi ben örnek olarak şunu seçmek istiyorum. Bu sesini sevdim. Bakın. Yazdıktan sonra şu indirin, şuna bakın. İndirin Pinterest, indirin, indirin yazıyorum. İndirin. İndirdikten sonra buraya gelin. Bu arada kesinlikle video like atmayı unutmayın. Çünkü tamam, ben böyle yaptım. Burada e, yazdığınız linki buraya yapın. İndirmeye tıklayın. İndirmeye tıklayın. Burada bir şey çıkacak. Bunun yüklenmesini bekleyin. Ya, biraz örnek için tekrar kullanacağım. Görüyorsunuz zaten. Girin. Ee, bir tane fancam. Mesela tam bir tane video bulun. Söyleyemiyorum da CapCut'tan bir tane video bulun. CapCut'a girin. Şimdi burada bir tane bir şey. Şimdi bunu ben örnek için tekrar kullanacağım. Siz aynısını kullanmayın. Burası boş. Şimdi örnek olarak şöyle yapacağım. Sonra e, bunu da yükleyin YouTube'a. Mesela örnek olarak e, şunu, şu videom, şu short gibi yapabilirsiniz.
E, bununkisi gibi yapabilirsiniz. Sesi tekrar özür dilerim. İşte örneği de gösteriyor.